Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle Nespresso'nun Atelier S85 modelini inceleyeceğiz. Uzun zamandır bir kahve makinesi arayışı içerisindeydim ve en çok beğendiğim model bu oldu. Hem böyle süt köpürtücülü olan bir şey arıyordum. Fakat böyle süt haznesi olsun istemiyordum. Çünkü sürekli süt haznesini temizlemek istemiyordum. Ama bu modelin de direkt sütü bardağa koyup öyle kahvenizi yapıyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Arka tarafında da su haznesi var. Şimdi sizlere zaten detaylı olarak makineyi göstereceğim. Paket içeriğinde, yani bu bir kutu açılımı videosu değil maalesef. Paket içeriğinde bir de şöyle Nespresso'nun kapsülleri geldi. İçerisinde 14 adet kapsül var. Tabii biz iki tanesini <laughs> kullandık. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar yanında hediye geldi. Ben aynı zamanda şöyle Starbucks'ın bir kapsülünü aldım. Toplamda şöyle 4 halinde satılıyordu. 4 paket. Bunu böyle kutu olarak göstermek istiyorum. Diğerlerini de zaten şuradaki kavanoza koydum. Görebilirsiniz. Aynı zamanda içeriğinde kahveleri nasıl yapabileceğinize dair bir kılavuz var. Ben ilk zamanlar şimdi kahveleri yaparken hep bu kılavuzdan faydalanıyorum. Oldukça faydalı. Ben şimdi sizlere latte macchiato yapacağım. Dün denemiştim. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden bugün yine yapmak istiyorum. Şöyle ilk sırada görüyorsunuz latte macchiato. Önce süt ekleyeceğiz. Sonra kapsülümüzü koyacağız ve latte macchiato tuşuna basıp gerisini kahve makinemize bırakacağız. Oldukça pratik ve kullanışlı bir ürün. Şimdi gelin beraber inceleyelim. Kahve makinesinin şu süt köpürtücü kısmını dilerseniz yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz bardağın boyutuna göre. Ben şimdi mesela bardağımı koyacağım. Biraz yukarı kaldıracağım çünkü sığmıyor. Sonrasında bardağınızı böyle koyuyorsunuz. Şu altlığı dilerseniz de çıkartabilirsiniz bardağınız uzunsa. Sonrasında bunu böyle içeri doğru daldırıyorsunuz. Ben şimdi bu bölüme kadar süt dolduracağım. Şimdi gelin biraz makineyi inceleyelim. Bu tarafında bir kapsül koyma bölümü var. Kapsülünüzü koyduktan sonra burayı kapatıyorsunuz. Ve burada 9 farklı kahve seçeneği mevcut. Şu bölümde kahvenizin miktarını ayarlayabiliyorsunuz lungo, espresso olarak. Sonrasında işte sıcak köpükse hot foam bu seçeneği seçiyorsunuz. Eğer soğuk kahve yapmak istiyorsanız cold foam seçiyorsunuz. Ben direkt latte macchiato yapacağım için direkt şu tuşa basacağım ve kahve makineme güveniyorum. Çok güzel bir kahve yapacak. Yine dilerseniz cappuccino seçeneğini seçebilirsiniz. Ama eğer böyle latte yapmak istiyorsanız direkt bir latte tuşu yok maalesef. Ben önce süt eklemiştim. Sonra hot foam seçeneğinden sütü köpürtmüştüm ve sonrasında kapsülü ekleyip lungo ya da espresso seçeneğine basıp lattemi hazırlamıştım. Dilerseniz sütsüz olarak da direkt espresso yapabilirsiniz. Şurada görüyorsunuz bir su tankı var. Bunu üstten Kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Sonra kapağını kapatıyorsunuz ve aynı zamanda şu süt köpürtücü çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle direkt buradan tutup rahatlıkla takıp çıkartabilirsiniz. Sonrasında kapsüller dolunca şu tankı geriye çekip kapsülleri çıkartabilirsiniz, boşaltabilirsiniz. Şimdi gelin kahve yapalım. Bakalım nasıl bir kahve elde edeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Ben şimdi içerisine sütü doldurdum ve makineyi başlatmak için şurada herhangi bir düğmeye basıyorsunuz. Ve ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Işıklar sönünce makine kullanıma hazır demektir. İlk olarak ilk kullanımda bu lungo seçeneğine basarak makineyi 3 kere kapsülsüz suyla çalıştırmanız gerekiyor makinenin temizliği için. Ben o işlemleri yaptım. O yüzden şimdi kahve kullanıma hazır. Evet, gördüğünüz üzere ışıklar söndü ve ben şimdi bir adet kapsül ekliyorum. Şu Starbucks'ın Kolombiya kahvesini seçtim ve kapatalım. Şimdi latte macchiato seçeneğine bir saniye boyunca basıyorum. Ve süt köpürmeye başladı. Ve kahvemiz hazır. Ben şimdi şunu kaldırıyorum. Süt köpürtücüyü temizlemek dediğim gibi aşırı kolay. Şu ucundan tutun ki sıcak olmasın. Bunu çıkartıp direkt suyun altına tutmanız yeterli. Ve kahvemiz mis gibi. Şimdi şurada clear ışığı yanıyordu. Ben şimdi süt köpürtücü çıkardığım için temizlendi olarak gözüküyor ve ışık söndü. Şurada clear ışığı yanıyor eğer süt köpürtücüyü temizlemezseniz. Mis gibi kahve koktu gerçekten ve ben şimdi kahvemi içmek için sabırsızlanıyorum. Hemen bir yudum alalım. Yani şu devasa köpüğü görüyorsunuz ve gerçekten mükemmel. Bir sonraki videomda diğer tüm kahve çeşitlerini denediğim bir video olacak. Buradaki tüm kahveleri denemeyi düşünüyorum. Hatta bu makineyle sıcak çikolata da yapabiliyorsunuz. Şöyle arka kısmını da göstereyim yine tekrardan. Ve yazında soğuk kahve denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Çünkü ben soğuk kahveyi çok seviyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Eğer makine hakkında ve kahveler hakkında merak ettiğiniz başka şeyler varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kapsül modeli olarak Jacobs'lar da uyuyormuş. Öyle biliyorum. Ama henüz ben o kahveyi denemedim. Direkt Nespresso ve Starbucks olarak aldım. Tchibo'nun kahve kapsülleri uymuyor kesinlikle. Bilginiz olsun. Ben şimdi kahvemi içmeye gidiyorum ve sizlere de afiyet olsun diyorum.